Ve geldik son olarak dağlarla ilgili soru çözeceğiz. Öğrendiklerimizi pekiştireceğiz. Herkes kendi performansını bir kontrol etsin bakalım. Şekli görüyorsunuz. Ne şekli olduğunu anlamışsınızdır. Horst Graben değil mi arkadaşlar? Şurası neydi? Graben. Burası Horst. Çevresine göre yüksekte kalmış. Arada da kırık hattını yani fayı görüyorsunuz. Esnek olmayan tabakaların yan basınçlarının etkisiyle sıkışması sonucu kırılmalar yaşanabilir ve bunun sonucunda Horst ve Grabenler oluşur. Buna göre haritada işaretlenen noktalardan hangisinde bu oluşumlara rastlanır? Horst ve Graben'le ilk bakacağınız yer neresi? Ege. Ege'nin neresi? Kıyı Ege. Şıklarda Ege yoksa Akdeniz'de Nur Dağları'na, Hatay'a bakıyorsunuz. Bakıyorsun ki şıklarda Ege'ye dair bir numara var. O zaman cevabımız ne diyorsunuz? A seçeneği. Rahatlıkla bu soruyu eleyip diğer soruya geçebilirsiniz. Burada da bir antiklinal senklinal örneği var. Aşağıdaki dağlar hangisi sıra oluşumu yukarıdaki şekildedir diyor. Sıra oluşumu yukarıdaki oluşum biçimine göre şekillenmemiştir. Hangisi buna örnek değildir diyor yani. Bu bir antiklinal senklinal. Şu antiklinal sırada, senklinal ise hemen sıradan eteğindeki ova. Şimdi Canik Dağları antiklinal, Kıvrım Dağı. Nur Dağları bu arkadaşlar Horst dedik, cevabımız bu olacak. Bey Dağları, Köroğlu Dağları ve Binboğa Dağları da Kıvrım Dağı'dır. Antiklinal dağlardır. Bey Dağları neredeydi Bey Dağları? Antalya'da. Köroğlu Dağları Batı Karadeniz'de, Binboğa Dağları Orta Toroslar. Hatırlıyorsunuz değil mi? Binboğa diye bal markası da var galiba. Canik Dağları da Orta Karadeniz'de. Dolayısıyla diğer bilgilerde ne yaptık? İşte soru analizi böyle olur. Hemen cevabı yapıştırıp geçmeyin. Diğer şıklara da bir bakın hele, tanıdık bir şeyler geliyordur. Onları da bir tekrar edin. Ben sizden şov yapmanızı istemiyorum. Sınava kadar şov yapma. Sınava kadar sen bilgilerini derinleştirmeye bak. Şunu yapıyorsunuz ya, çok tez canlısınız ve nedense herkes bir şov peşinde. Çok hızlı çözüyorsun, çok fazla soru çözüyorsun. Kendince duygusal bir orgazm yaşıyorsun. Ya ben çok soru çözdüm ya. Bu yanlış bir şey. Sen analiz et. Şu anda şova girme. Onun için soru çözerken her bir şıkta bir tekrar yapmaya bakın. Tanıdık gelmeyen şıkla ilgili de o eksiğini tamamla. Geçiyoruz diğer soruya. Aşağıdaki volkanik dağlarımızdan hangisi İç Anadolu bölgesinde yer almaz? ÖSYM böyle de soruyor. Yani dağları coğrafi bölgeye göre de bileceksin, yerini bileceksin. Tendürek Dağı Doğu Anadolu'da biliyorsunuz. Hasan Dağı, Karadağ, Erciyes, Melendiz. Nerede bunlar? İç Anadolu'da. Şimdi bu soru kolay gibi ama bilene kolay. Sen bu dersi dinlemeden önce bu soruyu yapamayabilirdin. İç Anadolu'daki dağların baş harfinden ne yapmıştık biz? Mahmut hatırlıyor musun? Sen keki sever miydin diye sormuştum. Ham kek yapmıştık. Hamkek, Hasan, Melendiz, Karadağ, Erciyes, Karacadağ. Şimdi Melendiz, Erciyes, Karacadağ, Hasan. Geriye ne kaldı? Tendürek kaldı. Tendürek Doğu Anadolu'da diyoruz ve geçiyorum. Türkiye'de yükselti batıdan doğuya doğru artmaktadır. Doğru. Buna göre aşağıdakilerin hangisi batıdan doğuya doğru gerçekleşen durumlardan biri değildir? Ortalama sıcaklık azalır. Doğru. Bulutlu gün sayısı artar.
Tartışılır bir dursun. Donlu gün sayısı artar. Bu da doğru. Sıcaklık düşüyor çünkü. Tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi artar. Doğru. Yani daha geç olgunlaşır. Bunu da eledim. Ulaşım maliyetleri artar. Doğru. Şimdi düz arazi ile engebeli arazinin ulaşım maliyeti aynı mı? Değil. O zaman bulutlu gün sayısı artar. Cevap oluyor. Bulutlu gün sayısı Karadeniz'e kıyıya gittikçe, sadece Karadeniz değil yani kıyılara gittikçe bulutlu gün sayısı artar. Yükseklere çıkıldıkça artar ifadesi yanlış. Aşağıdaki haritada Türkiye'de yer alan volkanik dağların dağılışı verilmiş. Harita incelendiğinde volkanik dağların bir yay gibi sıralı uzandığı görünmektedir. Evet bakın bir yay gibi, burası da bir yay gibi. Bu durumun neden aşağıdakilerden hangisidir? Akarsu vadilerinde oluşmuş. Yanlış. Akarsu vadisi olsaydı şurada Fırat Vadisi'nde olurdu. Şurada yukarı Sakarya Vadisi'nde olurdu. Ya da Ege vadilerinde olurdu. Bu yanlış oluyor. Fay hatları doğrultusunda evet buralardan fay hattı geçiyor. Fay hatlarından sızan volkanlar volkanik dağları oluşturuyor. Bu doğru. Ama yine de emin değiliz. Kenarına bir soru işareti koyuyoruz. Sıra dağlar arasındaki senklinallerde oluşmuştur. Yani sıra dağlar arası senklinal. Şurada sıra dağ var. Arada senklinaller var şurada ama burada yok. Volkanik dağ. O zaman bu da olmuyor. Kurak iklim bölgelerinde yer alır. O zaman Güneydoğu daha kurak. Dolayısıyla Güneydoğu'da daha çok olması lazım. Niye Doğu Anadolu'da fazla diye sorarlar adama. Bu da olmaz. E seçeneğinde litosferin ince olduğu alanlardır diyor. Litosfer yer kabuğudur. Litosferin ince olduğu alanlar yükseltisi az olan yerlerdir. Bilakis Doğu Anadolu'nun buralar yüksek olduğu için litosfer yani yer kabuğu kalındır. Yani bundan da örtüşmeyen bir ifade. O zaman E seçeneğinde eledim. Doğru cevap ne oluyor? B seçeneğidir diyoruz. Buna göre ülkemize ait yukarıdaki dağlar ikişerli gruplandırıldığında hangisi dışarıda kalır? Dağlar kıvrımlı, kırıklı ve volkanik olmak üzere üçe ayrılır. Aydın Dağları kırık, KR yazalım. Nemrut Dağı volkanik, Menteşe Dağları kırık, Kaçkar Dağları kıvrım. Buna da KM yazalım, kıvrım. Ağrı Dağı volkanik, o zaman iki tane K R var, bir tane V, iki tane V var. Hangisi? Kaçkar Dağları burada farklı arkadaşlar. Aydın'da evet Kaçkar Dağlar yani 4 numara diğerlerinden farklılık arz ediyor. Kaçkar Dağları neredeydi? Doğu Karadeniz'de idi ve geçiyorum diğer soruya. Yukarıdaki parçada ülkemiz yer şekilleriyle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Ülkemizin ortalama yükseltisi 1132 metre. Doğru. Ortalama yükseltisi fazla olan bir ülkeyiz. 1'i eledim. Ayrıca yer şekilleri kısa mesafelerde değişiklik gösterir. Vallahi bu da doğrudur. Gittikçe daha doğru diyor. Bu durum ülkemizde kısa mesafede iklimin toprağın ve bitki topluluklarının da değişmesine neden olur. Bu da doğru. Deprem riski yüksek olduğundan en yaygın oluşum şekli kırıklı dağlardır. Yanlış. En yaygın oluşum şekli kırıklı değil, kıvrım dağlardır. Burada elenmeyeceksiniz. Ve 5, kırıklı dağların en sık görüldüğü bölge Ege'dir. Bu da doğru. O zaman cevabımız ne oluyor? D seçeneği oluyor. Herkes yaptı değil mi bunu?
Dağlar oluşumuna göre kıvrımlı, kırıklı ve volkanik olmak üzere üçe ayrılır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğru eşleştirilmiştir? Kıvrımlı. Şimdi Bolkar kıvrımlı, Aladağlar kırıklı yanlış. Bunu geçtim. Kıvrımlı, Canik kıvrımlı doğru. Aydın Dağları kırıklı doğru. Erciyes volkanik, B seçeneği doğru cevaptır. Ama ne yapmıyorsunuz? Hemen geçmiyorsunuz. Diğer şıklara da bakıyorsunuz. Ne dedim ben? Sorularda şov yapmayın. Tüm seçeneklere bakın. Melendiz kıvrımlı yanlış ve Melendiz volkanik. Bolu kıvrımlı doğru. Yıldız kırıklı değil, bu da yanlış. Bolkar kıvrımlı, Geyik kırıklı değil, bu da yanlış. O zaman cevabımız artık eminiz B seçeneği diyoruz. Aşağıda Türkiye'de jeolojik devirlerde meydana gelmiş bazı olaylar verilmiştir. Bunlardan hangisi insanın yeryüzüne gelişiyle aynı jeolojik zaman içinde gerçekleşmiştir? Şimdi insanın yeryüzüne geldiği dönem ne zamandı? 4. jeolojik zaman yani Kuaterner. Nemrut kalderasının oluşması, volkanik olaylar ne zaman yaşanmıştı? 3'te yaşanmıştı daha çok. Afşin Elbistan linyit yataklarının oluşması, bu da 3. zamanda. Buzul, glasyal dönemin yaşanması, işte bu 4. zaman yani Kuaterner. Tetis Denizi'nin oluşumu, bu çok daha eski, 1. jeolojik zamana kadar gidiyor. Zonguldak taş kömür, bu da 1. jeolojik zaman. O zaman insanla aynı dönemde olan buzul yani glasyal dönemin yaşanması, cevabımız C seçeneği. Dünyanın oluşumundan günümüze kadar geçen zaman 4 jeolojik döneme ayrılır. Ülkemiz tüm jeolojik devirler boyunca yeni oluşumlara sahne olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi 4. zamanda gerçekleşen olaylardan biri değildir? Yani kuaterner. Karadeniz'in Atlas Okyanusu ile bağlantısının kurulması. Bu doğru. İstanbul Çanakkale Boğazları oluştuktan sonra Akdeniz'in suları Ege'ye, oradan Karadeniz'e ulaşmış. Karadeniz boğazlar vasıtasıyla Akdeniz üzerinden Atlas Okyanusu'na bağlanmış. Yani 4. zamanda Karadeniz deniz olmuş. Bu doğru. Ege kütlesinin çöküp Ege Denizi'nin oluşması, bu da doğru. Dedik ya 4. zamanda oluştu, Ege kütlesi çöktü, Akdeniz'in suları Ege'ye boşaldı diye. Anadolu Yarımadası üzerinde platoların oluşmaya başlaması, 4. zamanın başlarında toptan bir yükselme yaşanmıştı. Peneplenler plato durumuna geçmişti. Bu da doğru. Kuzey Anadolu Dağ silsilesi üzerindeki Yıldız Dağları'nın oluşmaya başlaması, işte bu Yıldız Dağları 1. jeolojik zaman bir masif arazi, 4. zamanda olmamıştır. Çok daha eskiye dayanır Yıldız Dağları, diğer adıyla Istranca Dağları. Kula volkanik kütlesinin oluşması da yine 4. zaman yani Kuaterner. Cevabımız ne oluyor? D seçeneği oluyor. Konuyu bilen için gerçekten çözülmesi kolay sorular. Aslında bu sorular bilmezsen zor sorulardır ama bilen için şak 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 sonuca gidebileceğin sorular. Sınavda da böyle olacaksınız inşallah. Coğrafya biliminin temel ilkelerinden biri karşılıklı ilgi ve bağlantıdır. Bu ilkeye göre örneğin ortalama yükseltinin fazla olması sert iklim koşullarına, o da ulaşım faaliyetlerine etki etmiştir. Buna göre Akdeniz ve Karadeniz bölgelerinde bulunan sıra dağların bölgede doğu-batı doğrultusunda uzanması aşağıdaki sonuçlardan hangisini ortaya çıkartmamıştır? Karadeniz ve Akdeniz'de dağlar doğu-batı yönünde uzanıyor. Kıta sahanlığının daralması yorumladık, beyaz tahtada yorumladık. Evet, bu sonucu ortaya çıkarmış. Hatta kıta sahanlığı dar, delta oluşumu zor, hinterland dar demiştik. Kıyılarda doğal limanların artması, bilakis dağların denize paralel uzandığı yerlerde doğal liman sayısı az, koy ve körfezlerin sayısı az demiştik. Bu sebeple Ege'de koy, körfez, doğal liman fazla demiştik. Hatta kruvaziyer turizm Bundan dolayı tekne turizmi daha fazla gelişmiş demiştik. O zaman bunu bir kenara ayırıyorum, daire içine alıyorum, soru işareti koyuyorum. Kıyı ile iç kesimler arasında iklim geçişlerini zorlaştırması değil mi? Yani denizel iklim iç kesimlere giremiyor dağların uzanışından dolayı. Hatırlayınız Türkiye haritasını, dağlar şöyle uzanmıştı. Karadeniz ve Akdeniz. Buradan Karadeniz iklimi, buradan da Akdeniz iklimi içeri giremiyordu. Neden ne? Dağların doğu batı yönde uzanması. Mesela dağlar şöyle uzansaydı, hani tersini düşünün bir şeyi anlamak için. Dağlar şöyle kuzey güney yönünde uzansaydı Akdeniz iklimi içeri girerdi. Karadeniz'de çok rahat içeri girebilirdi. Limanların hinterlandını daraltması, evet, hinterland neydi? Kıyı ile dağ arasındaki şu boşluğa hinterland diyorduk. Bunu da daraltmıştır. Yerleşmelerin kıyı kesiminde yoğunlaşması, yani denizel iklim iç kesimlere geçemediği için kıyılarda yerleşmeye, yaşamaya daha elverişli olduğu için nüfus nereye gelmiş? Kıyılara yoğunlaşmıştır. O zaman cevabımız ne oluyor? B seçeneği oluyor. Güzel bir soru. ÖSYM tarzı bir soru. Geldik bir başka soruya. Yer şekillerinin iklim üzerindeki etkisi göz önüne alındığında yukarıdaki Türkiye'nin yer şekilleriyle ilgili olarak verilen önermelerden hangilerinin doğru olduğu söylenebilir? Kuzey ve güney kıyılarında yamaç yağışlarına daha sık rastlanır. Doğrudur. Türkiye haritasını hemen düşün. Dağlar denize paralel, kuzeyde yamaç yağışı, güneyde yamaç yağışı yaşanır. O zaman yer şekillerinin iklim üzerindeki etkisine örnek. Batı kıyılarında kıyı ile iç kesimler arasındaki iklim farklılığı kuzey ve güney kıyılara oranla daha fazladır. Yanlış. Batı kıyılarında denizel iklim içeriye girdiği için içeri ile kıyı arasında pek bir iklim farklılığı yoktur. Ama kuzey ve güney kıyılarında içeriye giremediği için dağların güney ve kuzey tarafı arasında muazzam bir iklim farkı vardır. Mesela Karadeniz dağlarının güneyinde bildiğin karasal iklim. Yani kıyı kesiminde Trabzon'da denizel, hemen bu tarafa geçiyorsun dağın, Zigana Tüneli'nin bu tarafına geçiyorsun güneyine. Bayburt, Gümüşhane'de bildiğin sert karasal iklim. Dolayısıyla ikinci seçenek yanlış oluyor. Batı kıyılarında değil, kuzey ve güney kıyılarında iklim farklılığı daha fazladır. Şunu daire içine alıyorum. Iğdır, Elazığ ve Malatya çukurda kalan çöküntü ovaları olduğu için çevresine göre daha az yağış alır. Bu da doğru. Yer şekillerinin iklime etkisidir. Çukurda kaldığı için yağışlı hava kütlesi orayı teğet geçiyor. Bir yerde yağış olabilmesi için havanın yükselmesi lazım. Şimdi çukurun üstünden geçerken hava yükselemiyor. Dolayısıyla yağış bırakmıyor. Ama şöyle bir yüksekle karşılaşırsa hava kütlesi ne olur? Çarpacak, daha fazla yükselecek, daha fazla yükseldiği için soğuyacak, büzülecek ve içindeki yağışı bırakacak. Elazığ, Iğdır ve Malatya az yağış alır. Bu da doğru oluyor. O zaman hangilerinin doğru olduğu söylenebilir? 1 ve 3, yani Ceyhan seçeneği diyoruz. Güzel bir soru, ÖSYM tarzı bir soru. Geldik bir başka soruya. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de yükseltinin batıdan doğuya doğru artmasının sonuçlarından biri değildir? Bir önceki dersimizde yükseltinin sonuçlarını yorumlamıştık. Dağların doğu batı yönde uzanmasının sonuçlarını yorumlamıştık. Şimdi görelim soruda. Batıdan doğuya doğru yükselti artarsa ortalama sıcaklık doğuya doğru azalır mı?
Azalır. Bunu eledik. Ulaşım doğu-batı yönünde kolaylaşır. Şimdi ulaşımın doğu-batı yönünde kolaylaşmasının nedeni yükseltinin batıdan doğuya doğru artması değil, dağların doğu-batı yönünde uzanması. Bu ikisini karıştırmamak lazım. Son derece dikkatli okumanız gereken bir seçenek, yoksa eleyebilir. Buna soru işareti koyuyorum. Tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi doğuya doğru uzar. Niye? Sıcaklık azalıyor çünkü. Nüfus miktarı doğuya doğru azalır. Neden? Göç veriyor çünkü. Sanayi az çünkü. Yükselti fazla olduğu için sanayi gitmiyor çünkü. Birbirine bağlı nedenlerdi bunlar. Hidroelektrik enerji potansiyeli doğuya doğru artar. Ortalama yükselti fazla olduğu için akarsuyun akış hızı dolayısıyla enerji üretme potansiyeli daha fazladır. Ama ulaşımın doğu-batı yönde kolaylaşmasının nedeni yükseltinin batıdan doğuya doğru artması değil, dağların doğu-batı yönünde uzanmasıdır diyoruz. Cevabımız B seçeneği. Dağların kıyıya yakınlığı ve uzanışı dikkate alınırsa yukarıdaki Türkiye haritasında işaretli kıyıların hangilerinde kıta sahanlığının daha dar olduğu söylenebilir? Ben artık bu sorular sizin kolayca yapabildiğiniz sorular olmalı. Kıta sahanlığının tanımını vermiş. Şimdi nerede kıta sahanlığı daha dar? Hatırlayınız, Karadeniz, Akdeniz, dağların denizi paralel ve yakın uzandığı yerler demiştik. Bunlardan biri 4 numara. Biri ya 2 ya 5. İşte bu 2 mi 5 mi? Burada profesyonellik, burada bordo berelik devreye girecek. 2 diyeceksiniz. 2 ve 4 hangi seçenekte verilmiş? Ceyhan. Niye 5 değil hocam? Çünkü burada dağlar daha geride. Ama 2 numarada dağlar kıyıya daha yakın. Bu da kıta sahanlığını daraltıyor. Zaten 1 ve 3'e hiç bakmıyoruz. Oralarda kıta sahanlığı geniş. Türkiye'nin sıra dağlarını oluşturan en büyük sistemlerden biri Kuzey Anadolu Dağları'dır. Karadeniz Dağları. Buna kısaca biz KAD diyoruz. KAD, K-A-D. Buna göre aşağıdaki dağlardan hangisi bu sıra dağ sistemi içerisinde yer almaz? Küre Dağları Batı Karadeniz'deydi. Bık diye kodlamıştık. Kürek, hatırlayın, Sinop. Giresun Dağları yine bu sistem içerisinde. Ilgaz Dağları yine Karadeniz Dağ sistemi içerisinde. Canik Dağları Orta Karadeniz'deydi. Ilgaz Dağları Batı Karadeniz'deydi. Hatta Ilgaz marka tüp vardı, hatırlayın. Ama Binboğa neredeydi? Binboğa, boğa tahta çitleri aşamıyor. Nerede? Orta Toroslar, yani Akdeniz'de. Aslında kolay gibi görünen zor bir soru. Yani bütün dağları hemen hemen ezberlemen lazım. ÖSYM'nin önem verdiği dağları, yoksa bu soruyu yapamazsın. O münasebette cevap D seçeneği. Birinci jeolojik zamanda oluşan ve yıkıcı deprem riski taşımayan sert kütlelere masif adı verilir. Bu arada bir detay vereyim. Her masifte deprem riski azdır diyemezsin. Bazı masifler masif olmasına rağmen, yaşlı arazi olmasına rağmen deprem riski vardır. Mesela Menteşe, mesela Saruhan, mesela Kırşehir, mesela Bitlis. Masiftir ama deprem riski vardır yine de. Çünkü fay hatlarına çok yakın arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizdeki birinci jeolojik zaman arazilerinden değildir? Kastamonu Devrekani. Hatırlayın, Yıldız Tilbe üzerinden anlatmıştık. Kastamonu sarımsağı vardı. Kastamonu çekme helvası vardı. Menteşe Saruhan, kafasını Menteşe'ye çarpıyordu. Başını sarıyorlardı Saruhan. Mardin eşiği, Mardin kapı şen olur türküsünü söylüyordu. Alanya Anamur, Anamur muzdan hatırlayacaksınız. Batı Toroslar masif araziler arasında sayılamaz diyoruz. Dolayısıyla yani Batı Torosları tamamını sen bu sistemde sayamazsın. Ama Batı Toroslar içerisinde geçen Sultan Dağları olabilir. Yoksa diğerlerini bu sisteme dahil edemiyoruz. O yüzden cevabımız D seçeneği. Evet, Türkiye'de epirojeneze geldik.
Ama girmiyoruz. Bir sonraki videoda epirojenez olayını anlatacağız.